<laughs> Evet arkadaşlar. Suratlarından da anlaşılacağı üzere çok saçma bir oyun oynadık az önce.
Aklımızda hazır bu acı temizken <laughs> sizinle de paylaşalım dedik.
<laughs> Şöyle bir sövme videosu çekelim dedik.
Oo.
Şimdi bir dakika ya. Öncelikle çok saygıdeğer tasarımcımız Martin Wallace'ın e, şu an iki bin yirmi ikideyiz. Geçen sene çıkan oyunu Rocketman. Roket Adam.
O arkası.
Roket Adam bak. Bakayım.
İnşallah alabileceğim. Heh.
İşte
Space Control to Major Tom. Hadi.
şu roket var ya.
Ha?
<laughs> Bunu oynarken götümüze girdi bu. Yani
Aa.
Yo doğru, hiç laf etmiyorum şu anda.
şöyle söyleyeyim. Oyunu bir ne yapıyoruz?
Overview. Ha.
Temayı anlatsana.
Şimdi tema, biz hepimiz farklı farklı amaçlarla e, Mars'a, uz-, şey, Ay'a ve Dünya'ya uzay görevleri yapmaya çalışan kişi, şahsiyet, company. Yani mesela ben neydim? Savior of the World'tum. Dünyayı kurtardım arkadaşlar.
Ben Get Rich or Die Trying'dim.
Hı hı.
Böyle, böyle bir adamım.
Die Trying yok ama öldü oyunda, hissettim
O senin
Aa,
onu.
golün zaten. O sen değilsin.
benim golüm. Ben para kazanmak istiyorum.
Amaç o. Bu amaçlar doğrultusunda oyun bir deck building oyunu. Bak bu çok önemli. Oyun bir deck building oyunu.
Hı hı. Ay.
Ben normalde çok severim deck building mekaniklerini. Oyunda kartlarımız var.
Ay ay ay.
Amacımız bir görevi koy, görev için gerekli kısımları soluna yerleştir. Sonra buradan alacağın olası bonuslarla artı çekeceğin buradan kartlarla mesela dünyaya ulaşmaya çalışıyorsun ya görevde.
Hı hı.
Atıyorum şu görevde dünyaya ulaşmak için üç kart çekiyorsun. Ay'a ulaşmak için beş, Mars için on kart çekiyorsun. Tamam.
Evet. Bir destemiz var.
Oh, bir destemiz var.
Oh diyor.
Görev için, görev için on para.
Favori kısmım.
Artı bütün kartlar için on para. Destenin kaçı para? yüzde yirmi otuzu falan, geri kalanlar çöp. Oyundaki ana aksiyonlardan biri istediğin kadar kartı discard edeceksin. Neden? Nedeni yok.
Eline sürekli çöp geliyor çünkü.
Edeceksin. Neden? Çünkü edeceksin.
<laughs>
Tur sonunda elini altıya tamamlayacaksın. Discard et ki hani elini güzel şekilde oluştur. Ondan sonra yavaş yavaş koy onları. Değil mi? Güzel. Buraya kadar muhteşem.
Lütfen favori kısmıma gelir misin?
Sonra parayla bunları falan alabiliyoruz. Onu geç. Onu geç.
Biraz onları. Önemli yere gel.
Abicim bak. Buraya biz geldik. Sonra bir de bonusumuz var. Nereye gideceğim? Ben dünyaya gideceğim. üç kart çekiyorum. Tamam.
Şimdi bir dakika.
Bak board'un güzelliğini anlatayım ben.
Ha ha lütfen.
Bak şurası dünya. Bak tamam bak dünya.
Bu arada dizaynında sıkıntım yok.
Şurası ay. Böyle aydaki görevleri yapınca buralara koyduk tokenimizi. Burası Mars.
İlk yapana ilk yapana güzel bonuslar, ikinci yapana meh puanlar var.
Bak görüyor musun? Burası da roket Puan.
Evet.
Şimdi ben mesela birle bonusum var, tamam mı? Hem görev için hem de bu bonusların tanesi için on para dediğimi tekrar belirtmek istiyorum.
Tamam.
Destenin başlangıcında zaten kırk paramız var. Sonra çektim üç.
Hı. Hı.
Güzel.
Böyle götüm götüm ilerliyoruz.
Çektim iki.
Oo.
Evet, fena değil. Çektim mesela üçüncü kart.
Üçüncü kart bu zaten. Son kart.
Örnek olsun diye son kart olarak atıyorum sıfır çektim.
Aha.
Ne oldu?
Geçmiş olsun. Bu sıfırlanıyor.
Babayı aldım.
Hem buradaki bütün kartlar hadi görüşürüz.
Mission failed.
Geçmiş olsun.
Discard'a. Bu kadar emek boşa gitti.
Ha ya da opsiyonel olarak opsiyonel olarak kardeşim yani sıçacağız biliyoruz, yapamayacağız.
<laughs>
Abort mission. Ee, Houston Control Abort Mission.
Abort! Mesela o abort'u da ben örneklendirebilirim.
Ee,
Çok güzel oluyor.
tabii tabii ki.
Mesela. Mesela. Şimdi gidiyorsun böyle buncacık deste var. Bu destenin içeriğini de buraya yazmış adam bak. Bunda demiş ki bir tane dört var, dört tane üç var, altı tane iki, beş tane bir, iki tane de sıfır var.
iki falan. Bir nokta sekiz ila iki nokta iki falan abi yani.
iki tane sıfırı üst üste çekmedik. Ee, mesela kardık kardık. Tamam bunlar böyle bilmem ne.
ikiden de başlatayım seni. Ay'a gideceğim.
Bak şimdi.
Tamam mı? Ay'a gideceğim. dört kart çekeceğim baba.
Kardım. Buradan böyle bazen önden başlatabiliyorsun. Bazı işte bilmem şeyler, bonuslar.
Üçten başlamak için üç kart açmış olman lazım.
üç kart o bayağı bir oh yani.
Tabii.
İkileyelim.
Ben diyorum ki Ay'a gideceğim. Ay'a gidebilmem için dört kart lazım değil mi?
Tabii.
Çektim. bir.
bir. A.
bir ilerle. Bir daha çektim.
Geçmiş olsun.
sıfır.
Geçmiş olsun ha.
Şimdi sıfır ilerledim.
Hepimiz oynadır.
Burada Ay'a gitmek için bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani ya iki tane üç çekeceğim.
İmkansız.
Ya bir dört çekeceğim. Bir iki çekeceğim.
Bu çok zor.
Bir kart daha deniyorum.
dört.
dört. Bak
Aha.
bir, bir, iki, üç, dört.
olayı görüyor musun? Nasıl heyecanlı.
<laughs>
Şu an abort mu yaparsın, bir kart daha mı çekersin?
Push your luck desem var.
Yani tüm oyun böyle geçti.
Abort.
Ha. Evet.
<laughs>
Lan ya çeksem mi çekmesem mi? Abort yaparsan ne oluyor biliyor musun? Bak buradaki kartların birisini atıyorsun.
Ama sinirlerim bozuldu.
Discard'a. Bak eline de değil.
Discard'a.
Discard'a.
Abort. Bu abort mission.
Abort mission. Görev mission failed. We'll get them next time. Tekrar çekiyorsun.
Ama ben diyorum ki kardeşim son dibine kadar uzay risktir diyorum.
Sıfıra iniyorsun.
Bir tane daha açıyorum üç.
Mümkün. Çünkü bu böyle çekiyor.
Geliyor.
Ya, Ay'a gitti.
Biz bak bu optimal bir senaryoydu.
<laughs> Biz.
Biz.
Abi geliyoruz. E, buradayız. üç lazım. Abi geri gidelim. Kartlarımızın hepsi yoksa gidecek. Daha buraya kadar gelmemiz dört tur sürer.
He.
Ama bir de her seferinde abort yapıyorsun. Dur lan bakalım ne kaybetmiş. <laughs> Bakıyoruz hakikaten bir gidemiyormuş.
Diye bakıyorsun. Aa gidebilecekmişiz ama o riske giremiyorsun. Çünkü yani dört turdur yaptığın efor çöp oluyor.
Boşa harcıyorsun.
Peki kaç saattir oynuyorum oyun turu?
Tamam. Bak ona gelmeden önce bak bunları beş tur oynadım.
Gel gel ona gel.
Güzel. Kartları koydum, yaptık. Şansım da güzel geldi. Bir mission'ı attık. Bonusunu aldım.
Kaldı beşmiş.
Ha, beş altı
Ya.
Bunu beş kere daha <laughs> yapacaksın, tamam mı?
tane mission yapman lazım.
Bak, bak, bak. iki saat oynadık. Oyunun endgame koşullarından biri üç kişi de yirmi birde bitiyor.
Hı.
iki saatin sonunda ben yedi puandaydım.
yedideydik.
Dedim ki sikerler.
Ben ben üçteydim.
<laughs> Yani ben, sen üçteydin.
Ben yine biraz iyi şekilde yaptım. Mars'a gidince oğlum yirmi bir puan yapıyor zaten. Mars'a gidince yedi puan alıyorum lan. Yani beş Mar-
Mars'a gitmek ama zor. on iki roket istiyor.
Oğlum Mars'a gidene kadar
Mars'a gitmek için ben neyimi vermedim size,
on on iki roket istiyor.
tüm desteği koydu buraya.
önünde durdum. beş tur falan harcadım ben tek mission için. Ha değdi mi? Görev için değdi ama oyun <laughs> oyun yani.
Değdi işte. Oyunu kazandı ama.
What did it cost everything? Yani Thanos oldum burada.
Oyunu kazandığın neler hissediyorsun oyunu kazandığın için? <laughs>
Hiçbir şey. <laughs> Hiçbir şey hissetmiyorum.
Abi yani
Yani abi hani bak deck building kısmı, hani bak deck building kısmında ne biliyor musun? Elinde altı kart var. Bunlarda averajı otuz olabilecek kartlar artı sembol isteyen kartlarla elinin çoğunu buraya harcayacaksın.
Hı hı.
Ha, bu paranın çoğunu harcayacaksın. Buraya bir şey bu, bunu bak paranın çoğunu harcayacaksın.
stratejik veriyorsun şu an.
Buraya iki tur hiçbir şey koyamayacaksın bak. Yere hiçbir şey koyamayacaksın.
Evet.
Kartı alacaksın.
Discard atacaksın.
Discard'ı açacaksın. üç tur sonra tekrar gelecek. Neden? Bunu neden yapayım? E bunlarsız çünkü Ay'a ve Mars'a affedersin. Nah gidersin efendim.
Gidilemiyor.
Dünyadan da oynarsak şu an hala e, herkes on puanda olmuş olurdu diye varsayıyorum. Yani
<laughs> Bak yemin ediyorum sana bugün Taşşağı'na ilk oyunu Monopoly oynadık.
ha. Abi bak Monopoly'yi sevilmemesinin nedeni yani çok uzun sürüyor falan, bir de yani zara ha ama o şey versin.
Çok uzun sürdü mü? Öğrenmeyle Monopoly ipimle kuşağım.
O
Y kuşağını <laughs> bir saatte oynadık.
Hani zara bağlı, hayır zara bağlıdır, hayır zara bağlıdır, tema yoktur vesaire.
Oğlum zara bağlı değil, bunda da karta bağlı.
Ha hayır bak sana tamamen katılıyorum.
Çekiyorsun sıfır, çekiyorsun bir.
O, ona geleceğim. Hani zara bağlı diye sevmiyorlar, temaya bağlı diye seviyorlar. E, bu zara bağlı değil. Temayı bak tema iyi işlenmiş. Tamam mı?
Ya.
Hani var gücünle yapmaya çalışıyorsun, olmuyor bir daha olmuyor bitiyor kardeşim.
Onu mu hissettiriyor sana?
Kardeşim ben saçımı yolmak isteseydim ben yani yüksek lisans yapardım fizikte, buna gerek yok ki. Hani ya bu kadar saçımı yolmak ve kafa bu kadar stres yapmak istiyorsam gerek yok abi.
Ha, oyunlarda şey vardır.
Gerek yok.
Yani time investment'la eğlence fun faktörünün bir oranı olması lazım.
Ha. Ay ben
Buna üç saati gömdük. Ben zaten iki saatte böyle şu bir, bir sıkıntı var. <laughs> Atamıyorum ya.
Hayır zaten hani ben bitmek üzereyim. Nezile ben böyle bakıyoruz. Bitecek mi? Lütfen bitir Allah'ını seversen falan diye bakıyor böyle. Bitti, ben bir oh <laughs> çektim böyle yani.
Bir de diyor ki ben oyunu bitireyim mi falan. Lan dedim bitir artık. Bir de oyunu ben bir saat, bir buçuk saat dedim yani. Bitirmek zorunda değiliz ya, siktir et.
Evet.
Ama tasarıma olan saygımdan Oyunu en az bir kere sonuna kadar oynadım, pişmanım.
Tabii.
<laughs>
Ya
Oyun bana hiçbir şey katmadı, çok şey götürdü.
evet. üç saatimi geri istiyorum.
Ee,
Martin Wallace duy beni.
gerçekten hiçbir şey katmadı. Yani tasarımcı olarak görmediğim bir şey de yoktu.
Ben oyun boyunca şöyleydim. Ben oyun boyunca şöyleydim. Özür diliyorum. Ben oyun boyunca şöyleydim.
Yani.
Abort!
Ha.
Ebo bak. Deniyor, abort bir daha.
Sürekli
Deniyor, abort bir daha.
bir görevi üç veya dört.
Deniyor, abort bir daha. Muhteşem. Bir görev yaptın. Kaldı beş görev.
Evet.
Resetle bakayım.
Ben totalde üç görev yaptım zaten. Hani siz gene sen altıyı yaptın evet.
Ben altıyı yaptım.
Çok şükür oyun bitti öylece. Ben üç yapabildim. Çünkü sürekli kötü kartlar çektim.
Yani
Sürekli sürekli sıfır ve bir çektim.
yani buna buna o kadar bağlı ki her şey bunun üstüne. Her şey <laughs> siktiğimin üstüne, affedersin bak ben çok da küfür etmem.
Ve küçücük bir deste insanlar onu hırsla atıyor hemen de eskir ha.
Yani hayır, bir de şöyle bir şey var. Ben pek ben pek iyi çekemedim.
Sadece bir kere oynandı ama beş saat oynanmış.
<laughs>
Ben pek iyi çekemedim. Nezih çok iyi çekti. Herkese on on beş puan fark attım. E yani
He ya, ben ilk, ilk görevlerde bir çektim dört.
Evet o da var.
Bir daha bastım üç falan böyle.
Destede bir tane dört var. Adam beş kere falan oyun boyunca dört çekti. Kaç? yirmi kartta bir tane.
Bak beş kere çekmişim ki kaç kere çe- karadık yani şunu.
Ya hayır.
Ben de karıyorum karıyorum. İlk kart açtım sıfır.
Karıyor karıyor sıfır bir sıfır bir. E sen ne yapabilirsin ki bu durumda?
Böyle. Hiçbir
Hiçbir şey
Abi
şey yapamam. Aha
yapamazsın.
şunun yerine
böyle dokuz puan da bitti.
Abort yapacağım bir daha.
buraya bir tane D on iki koy.
Yani. Heh.
Atayım bak on ikiye kadar falan var zaten. At tamam, bakalım on iki gelecek mi? Aynı bok neredeyse yani.
Ya oyunun ya kısaca abi oyun yapamadım abort, yapamadım abort, yapamadım abort. Ha yaptım. Yes. Keşke daha yapacağım.
Bu adamın tek sevdiğim oyunu sanırım Hit Zero oldu.
<laughs> Özet bu evet. Bu özet oldu şu an.
An, şimdi bak Anno yap ya Martin Wallace'a aşırı sövmek istemiyorum. Normalde çok şeyim ama adam Anno'yu yapmış adam.
Ya, ya.
O Anno London'ı hiç
London'u da bu yapmış değil mi? Sen London
Of.
sevmedim. Hiç sevmedim London'ı.
London'u da sevmedik.
London çok.
Abi Brass.
Anno'yu Anno nasıl yaptı bilmiyorum ama çok güzel yapmış.
Çöp diyor. Ha Brass çok seviliyor ama. Brass çok seviliyor. Onu sevmeyin.
Lan bu da çok seviliyor. yedi puanı bunun.
Yo yo bu seviliyor diye hiç duymadım.
Bak bir B G'ye gir bak.
Yok yok. Mm-mm. Bir, bir Brass
beş sene sonra kült oyun.
Bir de ha dur
sevilmesi yok bunda.
Ya Brass eski.
saniye dur. Videoya saklayacağım. Dur dur.
Hı.
En sonunda bir şey diyeceğim dedim ya.
Hı, evet. Ne o?
Normalde her karttan bir kopya olabiliyor sadece.
Nerede?
Nasıl ya?
Solda. Mesela biz iki tane üç tane bunlardan koyduk ya. İki tane Small Rocket Boost.
Bunlardan dediğin hangi?
İki tane Small Rocket koyamazsın. İki tane Afterburner koyamazsın.
Aa, o daha da zor.
Ben öyle bir şey koymamışım.
Biz easy modda mı oynamışız?
Tabii.
Ha bak ben iki tane mesela Large Rocket Booster
Ona rağmen.
Ha, birini koyamayacağım mesela.
koymuşum.
Mars'a nasıl gideceksin?
Ay be.
<laughs> Yaprağım Mars'a nasıl gideceksin o zaman?
Oo.
Mars'a bir large roket bir de küçük roket.
Bir medium, bir small.
Bir large, bir medium, bir de ayın basacağım, bir de bo şey basacağım. Yani senin nikah.
Yani hayır, oyunun ortasında bunu fark ettim.
Kapat.
Normalde fark ettiysen arkadaşlar böyle kural var dersin ya.
<laughs>
Abi hiçbir şey demedim.
Demedi.
Bak oyun sonunda bir şey diyeceğim dedim. Çünkü onu dersek daha iki saat daha buradayız.
<laughs> Uzardı evet.
Sıçtık.
Ben oynamazdım.
İlk defa böyle bir şey yaptım.
Kalkar, kalkar giderdim ya.
İlk defa böyle bir şey yaptım. Huh.
Evet.
Yalnız oyunda Ay'a ilk ben gittim. Artı bir puan.
Ya Mars'a da ilk ben gittim ya.
Artı bir puan.
<laughs> Ben de hiçbir şeye ilk gidemedim.
De, de, değdi mi? Soruyorum. Değdi mi?
Ay'a ilk ben. Bunu hep anlatacağım. O oyunda var ya, Ay'a ilk ben gittim.
<laughs>
Oyundaki e, yorum yapacağım tek şey otuz bir puan almamdır.
Ne demek istiyorsun?
Başka hiçbir şekilde yani iyi bir not şey yapmam.
Oyunun övebileceğim tek şey board'u üçe güzel bölünmüş olması.
Tema temanın işlenme bak temanın bak temanın
Tema güzel.
Tema, board, tasarım bence güzel.
işlenmişi güzel. Ama mekanikler o kadar yavan ve yani şansa dayalı slash kötü ki yani kusasın geliyor, temayı sevsem bile <laughs> bitsin artık lütfen çekiyorsun.
Oğlum şunu oynayacağına Monopoly Star Wars oyna daha iyi.
<laughs>
Yani abi ben
Hoy. O zaman.
Monopoly Y kuşağı zaten top onumda şu an.
<laughs>
Ya bu oyunda varsa Martin Wallace gitsin Monopoly oynasın.
o bugün ya her şey dahil Alchemist de üç saat sürdü. Bugün onu oynadık.
Abi a- yani
Mis gibi oyundu abi.
Evet evet. Gerçekten.
üç saatimi ona harcadığım için gram üzülmedim.
Evet.
Buna her dakika üzülüyorum.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Yani bu da böyle bir video oldu. Bol sövmeli. İyi yanı tek tasarım dediniz. Bu kadar.
Fuck you Martin Wallace.
ya bir şey diyeceğim. Geçen bir dur dur.
Kapatamadı.
Geçen buradan da o kim hatırlamıyorum. Şimdi bazen hafta içi video çekersek hani işten dolayı yorgun falan oluyor zaten. Tüm böyle oyunda hani anlatayım diyorum.
Oo.
Şimdi bir videoda böyle yorgun anlatmışım tamam mı?
Hafta içi bu.
Böyle işte ama ya yorgun anlatmışsın reis, işte alacağımız varsa da almak istemiyoruz falan demiş.
Hı.
Şimdi bunu yorgun anlatmıyorum.
Eh, bunu bol...
Alın. Al.
Bak oyuna girerken yorgunduk.
Oyuna girerken yorgun.
Oyun <laughs> oyun oyun nefretin bizi adrenalin o kadar patlattı ki oyun nefreti.
Aa evet.
Ben de şu an yani yemin ederim iki Feast for Odin oynarım bu enerjiyle. Yani ho.
Abi o sinir adrenalin enerji geldi resmen.
<laughs>
Yani demem o ki kapat videoyu. <laughs>
Kapat.
<laughs>
Bitir bitir.
Alın oynayın hadi.
Hmm.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu kutu oyununu Board Game satış gruplarından satın alabilirsiniz.
Bye bye.
Kutu oyunlarını seviyor musunuz? Ben de çok seviyorum. Eğer kanala abone olmazsanız kutu oyunları ülkemize yaygınlaşamadan geberip gideceğiz. Buraya kadar izleyip de hala abone olmadıysanız o zaten sizin ayıbınız. Şu kanala abone olun. Bildirim zillerini falan da açın ki her yeni videodan haberiniz olsun. Haftada üç yeni video. Bazen her gün bir yeni video. Bence hiç fena değil. Abone olun.